yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa yüz yetmiş iki Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş iki Malzemeler. İnce ve kalın kenarlı mercek çeşitleri. El feneri. Saydam olmayan plastik tarak görsel bir. Bu etkinlikteki amaç, ince ve kalın kenarlı merceğe gelen ışınların izlediği yolları gözlemektir. Etkinliğin yapılışı. bir. Öğretmeninizin verdiği mercekleri benzerlik ve farklılıklarına göre inceleyiniz. iki. El fenerinizi açarak önüne tarağı yerleştirip paralel ışın demetleri elde ediniz. Daha iyi gözlemleyebilmek için bu işlemi karanlık ortamda uygulayınız. üç. Oluşturduğunuz paralel ışın demetlerinin önüne sırasıyla mercekleri yerleştiriniz. dört. Kırılan ışın demetlerini her mercekte gözlemleyiniz. Mercekler paralel ışınların doğrultusunu nasıl değiştirdi? Cevap, evet bir değişiklik oldu. Yaptığımız etkinlikte el fenerinden gelen paralel ışınların ince kenarlı mercekte kırılarak bir noktada toplandığını gözlemledik. Hangi gruptaki mercekler ışığı bir noktada topladı, hangileri dağıttı? Cevap, yaptığımız etkinlikte el fenerinden gelen paralel ışınların ince kenarlı mercekte kırılarak bir noktada toplandığını gözlemledik. yedinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa yüz yetmiş iki Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.